Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ediz Hocam. Arkadaşlar bu dersimizde sayıcılara bir giriş yapacağız. Sayıcılardan bahsedeceğim size kısaca. Şimdi <clears throat> sayıcı nedir arkadaşlar? Önce oradan başlayalım. Sayıcı n bitlik bir bilgiyi tutmanın yanı sıra her saat çevriminde tuttukları değeri artıran veya azaltan ardışıl devrelerdir. Yani flip-flopların ard arda bağlanmasıyla oluşan devrelerdir. Şimdi burada biraz teknik bir şekilde sayıcının tanımı yapılmış. Ne diyor? N bitlik bir bilgiyi tutmanın yanı sıra her saat çevriminde, her saat çevrimi ne demek? Her saat darbesinde, clock sinyalinde, her clock sinyalinde ya da kare dalga, bu clock sinyali saat darbesi ya da darbe sinyali ne oluyor arkadaşlar? Clock yani kare dalga sinyal oluyor. 0 ve 1'lerden oluşan ya da 0 volt 5 volttan oluşan lojik 0 ve lojik 1'lerden oluşan darbelerdir. Ardışık darbelerdir ya da saat çevrimidir. Tuttukları değeri artıran veya azaltan ardışıl devrelerdir. Ya da daha basit bir şekilde tanımlarsak flip-flopların arka arkaya bağlanmasıyla, flip-flopların arka arkaya bağlanmasıyla oluşturulmuş devrelerdir. Girişlerine uygulanan saat darbelerini clock, yani clock pulse, yani saat sinyali ile ikili tabana göre sayma işlemini yapar. Flip-flopların arka arkaya bağlanmasıyla oluşturulmuş devrelerdir. Devam edelim. Peki sayıcılar nerelerde kullanılır? Hani sürekli flip-flop diyoruz, sayıcı diyoruz. Sayıcılar nerelerde kullanılır? Sayıcılar dijital ölçü, kumanda, kontrol tesislerinin önemli elemanlarındandır. Zaten dijital ölçü ne demek? Bizim dijital elektronikte kullandığımız ölçü, kumanda ve kontrol tesislerinin en önemli elemanlarındandır. Bakın hangi yerlerde kullanılıyormuş? Kumanda devrelerinde kullanılıyormuş, kontrol devrelerinde kullanılıyormuş arkadaşlar. Ayrıca frekans bölme, frekans ölçümleri, aritmetik işlemler ve zaman aralığı ölçümleri gibi işlemlerde kullanılır. Aritmetik lojik işlemlerde, frekans ölçümlerinde ne diyor arkadaşlar? Bu sinyaller sayıcı devreleri kullanılır. Sayıcı çeşitleri demişiz. Zaten bundan sonraki dersler, bu dersten sonra sayı çeşitlerini anlatacağız. Asenkron sayıcıları ve senkron sayıcıları anlatacağım ve örnekler çözeceğim arkadaşlar. Bizim ilgilendiğimiz sayıcı çeşitleri, kullanılan sayıcı çeşitleri asenkron ve senkron sayıcılardır arkadaşlar. Bu iki sayıcı çeşidini bilmemiz gerekiyor.
Peki asenkron sayıcı nedir? Asenkron sayıcı çeşitlerinden asenkron sayıcı nedir? Asenkron sayıcılarda ana tetikleme sinyali flip-floplardan sadece birinin, yani en baştakinin, bakın sadece birinin, en baştakinin girişine uygulanır. Yani tetikleme sinyali, kare dalga sinyal bizim flip-flop'umuzun arkadaşlar en baştaki flip-flop'umuza uygulanıyor. Tetikleme sinyalimiz, yani şu kare dalga sinyalimiz en baştaki flip-flop'umuza uygulanıyor. Bakın şurada clock girişi var. Ve daha sonra bu flip-flop'un çıkışı kendisinden bir sonraki flip-flop'un girişine uygulanıyor. Bu flip-flop'un çıkışı arkadaşlar ne yapıyor? Kendisinden bir sonraki flip-flop'un clock girişine uygulanıyor. Kendisinden bir sonraki flip-flop bu. Bakın clock sinyalimi ben saat sinyalimi clock girişine verdim. Flip-flop'tan bir sonraki flip-flop'un clock girişine, bu flip-flop'un bir sonraki flip-flop'ta clock girişine, bu flip-flop'tan da bir sonraki flip-flop'un clock girişine ben sinyallerimi uyguladım ve böylece sayma işlemini gerçekleştirmiş oldum. Ne diyor? Bu flip-flop'un çıkışı kendisinden bir sonraki flip-flop'un girişine uygulanır. Özetle her flip-flop'un çıkışı bir sonraki flip-flop için tetikleme pulse'ı olarak kullanılır. Yani bu flip-flop'tan sonraki flip-flop'lar tetikleme sinyallerini kendisinden bir önceki flip-flop'un çıkışından alıyor arkadaşlar. Asenkron sayıcılarda bilmemiz gereken en önemli nokta budur. Bu da örnek bir asenkron sayıcı devresidir arkadaşlar. Senkron sayıcılara gelecek olursak, senkron sayıcılarda ise asenkron sayıcılardan ayıran nokta bütün flip-flopların aynı tetikleme pulse ile tetiklenmesidir. Senkron sayıcılarda da bilmemiz gereken bu. Bütün sayıcılar, bütün flip-floplar aynı tetikleme pulse ile tetikleniyor. Bakın burada 3 tane flip-flop var. Örnek senkron sayıcı devresinde 3 tane ABC flip-flopları, JK flip-floplar var. Burada her flip-flopumuzun clock girişi, bakın şu clock girişleri ne yapıyor arkadaşlar? Tek bir yerden clock girişi bunlara veriliyor. Burada da bilmemiz gereken nokta bu. Senkron sayıcılarda da bilmemiz gereken nokta budur arkadaşlar. Neymiş senkron sayıcılar? Senkron sayıcılar bütün flip-floplar aynı tetikleme pulse ile tetiklendiği sayıcılardır. Evet arkadaşlar, bu dersimizde sayıcılar hakkında kısa bir bilgi verdim. Sayıcılara giriş yaptım. Sonraki derslerimizde de asenkron ve senkron sayıcıları anlatıp bunlarla ilgili örnekler çözeceğim. Lütfen kanala abone olalım arkadaşlar. Videolardan haberdar olmak için ve beğendiyseniz lütfen like butonuna basınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.